Dördüncü soru. Çevresi kısa kenarının uzunluğunun 6 katı olan bir dikdörtgenin alanı 16 cm kare ise bu dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğundan kaç santimetre fazladır diye sormuş. Şöyle. Burası y, burası x, burası y olsun. Demiş ki çevresinin uzunluğu, çevresi 2x artı 2y'dir. Bu kısa kenarın 6 katıymış. 6x'e eşit. Buradan 2x'i karşıya attığımda 2y eşittir 4x'ten y eşittir 2x bulmaktayım. Bir tane y 2x'e eşitmiş. O halde ben uzun kenar yerine 2x yazıyorum. Alanı 16'ymış. 2x çarpı x 16, yani 2x kare eşittir 16, x kare eşittir 8. Buradan x eşittir kök 8, yani 2 kök 2 gelmekte. Bize diyor ki uzun kenar kısa kenardan kaç fazla? Zaten 2x ile x arasında x kadar fark var. Onu da 2 kök 2 olarak bulduk. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.